Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ankara'da bulunan Hair Clinic'teyiz. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda saç ekim koordinatörümüz Egemen Güdül hocamız bulunmakta. Egemen hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok mersi. Hocam öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Kliniğimizle alakalı, sizlerle alakalı bilgi alalım.
Tabii ki ben 7 yıl Mersin'de hizmet verdikten sonra Ankara'ya geldim. Yaklaşık 12 yıldır buradayım. Cerrahi teknikerim. Birçok alanda cerrahi operasyonlara katıldım. 14 tane bölüm var. Hepsinde başasistanlık yapıp tamamen şu anda saç ekim sektörüne yöneldim. Yaklaşık Ankara'da 6 yıldır aktif olarak hizmet veriyorum. Daha geçmişim Mersin'de başlamıştı. 14 yıldır sektördeyim. Bu şekilde hizmetlerimizi vermeye devam ediyoruz.
Peki hocam burada Hair Clinic olarak vermiş olduğumuz, tabii ki yılların vermiş olduğu bir tecrübe sizde mevcut. Aynı zamanda yapmış olduğunuz farklı farklı bölümlerdeki başarılar ama Hair Clinic olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Gelen misafirlerimize, hastalarımıza hangi tedavileri, hangi hizmetleri veriyoruz?
Genel olarak burada saç ekim hizmeti, onun dışında saç dökülmesi problemleri olanlar bayan erkek fark etmiyor. Her türlü saç tedavilerini uyguluyoruz. Güncel şu andaki literatürdeki en son teknolojileri kendimize entegre ederek gereken hastalarımıza en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki hocam kaç kişilik bir ekiple burada çalışıyoruz? Kaç kişilik bir ekiple, uzman ekiple hizmet veriyoruz?
Yaklaşık bir 10 kişilik bir ekiple hastalarımıza, danışanlarımıza hizmet veriyoruz. Baştan sona takip uzun bir süreç olduğu için 6 aylık bakımları 6 aylık hizmet verdiğimiz için ekip baştan sona herkes ilgili ve alakalı şekilde davranmak zorunda. Dediğim gibi burada rahat etmeleri için gereken her türlü ortamı sağlıyoruz.
Peki hocam şey soracağım. Bulunmuş olduğumuz sektör bir sağlık sektörü, memnuniyet ve hizmet gerektiren bir sektördü. Saç ekimle alakalı Hair Clinic adı altında bu sektörde karşılaşmış olduğumuz sıkıntılar nelerdir veya tavsiyeleriniz saç ekimle alakalı nelerdir?
Tabii ki burada saç ekimi geri dönüşülmeyen bir yola giriyorsunuz. Hayatınızı değiştiren, çehrenizi, yüzünüzü değiştiren bir işlem yaptırıyorsunuz. Beğenmedim, söktüreyim, taktırayım deme gibi şansınız yok. Bundan dolayı da seçtiğiniz ekibin kalitesi, hastane ortamı, ameliyatın şartları mı ve yapılan işlemler ispatlanıyor mu? Hastaya, kişiye, bir kişiye göre bir işlem yapılıyor mu? Bunları iyi araştırmanız lazım. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle bir daha görünüşü yok bu işlemlerin.
Yani şöyle bir şey, bir defaya mahsus olduğu için doğru hekim seçimi ve doğru ekip, uzman profesyonel ekiple beraber bu tedavi yöntemini başlatabilmek. Sayın izleyenlerime açıklamak amaçlı söylüyorum. Geldiğinizde buraya en azından tedavi için bile olmasa bilgi almak için bir kez olsun buraya gelip bir çayımızı kahvemizi içip kafanızda böyle bir olgu ve oluşum varsa bununla alakalı bilgi almanızı rica ederim. Peki hocam vermiş olduğumuz hizmetle alakalı ekran başındaki izleyenlerimiz rezervasyon randevuyla alakalı ne kadar süre öncesinden sizleri aramalılar? Saç ekimle alakalı o süreç nasıl ilerleyecek?
Danışanlarımız gün içerisinde rahatlıkla 7 gün 24 saat ulaşabilirler. Burada önemli olan telefonda hani bilgi almak yerine Gelip yüz yüze görüşüp doğru bilgiyi biz onların kafa hacmine, greftlerine, sağlam mı değil mi saç analizlerini yapalım. Onlar da bizim ortamımızı görsün. Bir istişare ettikten sonra çıkıp düşünüp öyle karar versinler. Araştırmalara dikkat etsinler. Çünkü birçok sektörde bu ekip artık yaygınlaştı, saç ekim sektörü. Merdiven altı yerler, diploması olmayan yerler, hastane ortamı olmayan yerler birçok çoğaldı. Bundan dolayı da sizin hayatınız bizim için çok önemli. Bunu sakın riske atacak bir durum söz konusu olamaz. Çünkü enfeksiyonu var, nekrozu var, ispatlanmayan yerleri var. Bunun dönüşü yok. Bundan dolayı da ekip seçerken çok dikkat etmeleri gerekiyor. Dikkatli davranmaları lazım.
Aslında belki hair clinic olarak hani saç ekim sanki basit bir şey gibi gelebiliyor ama sağlık sektörünün tamamının içinde bulunduğu için hocamın da dediği gibi belki bazı cerrahi operasyonların geri dönüşü var ama bunun asla bir geri dönüşü yok. Sizin deyiminizde tak sök gibi bir oluşumu da yok bunun.
Cerrahi bir ameliyata giriyorsunuz ya. Sonuçta mikro cerrahi ameliyathane şartlarında yapılması lazım ve cerrahi operasyonları yani ameliyathanede çalışan, ameliyathane plastik cerrahlar, dermatologlar, doktor gözetiminde yapılması gereken bir ekip. Steriliteye dikkat etmeleri lazım. Bundan dolayı her tarafta yapılacak bir işlem değil. Yani bambaşka bir atmosfere girebilir insanlar. Saç yaparım derken bambaşka boyuta geçebilirler. Bundan dolayı da mutlaka ve mutlaka ekip seçerken çok iyi araştırmaları ve dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki hocam, son olarak ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan hastalarımıza, misafirlerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Mutlaka böyle düşünen arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçsinler. Sosyal medyamızdan, Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. 7/24 bizi arayıp en azından yaptırmasa bile doğru bilgi alsınlar. Gerisi zaten kolay.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Evet efendim, bugün Ankara'da bulunan Hair Clinic dedik. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda saç ekim koordinatörümüz Egemen hocamız bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış olduğu kıymetli vaktinden, bu güzel hizmetinden ve düşüncelerinden dolayı önce sizler, sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Hocamın da dediği gibi eğer böyle bir düşünceniz varsa doğru bilgiyi alabilmek, doğru tedavi yaptırmak için paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından 7/24 irtibata geçebilir. Aynı zamanda şu an köşeye bırakmış olduğumuz Instagram adresinden de dilediğiniz zaman hem takipte kalabilir hem bilgi alabilir. Aynı zamanda rezervasyon randevu ile alakalı bilgi oluşturabilirsiniz diyorum. Hepinizi bir kez de olsun kliniğimize bekleyip bir kahve ikram etmek için bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.